Survivor All Star iki bin yirmi dörtte haftanın ikinci dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz. Tabii dünkü dokunulmazlık oyunundan sonra bugünün skorunu aşırı merak ediyorum. Bir sayıyla kaçan bir dokunulmazlık mavi takım adına, bir sayıyla kazanılan bir dokunulmazlık kırmızı takım adına. Ama kazandığınız için bugüne de onun rahatlığıyla geldiniz, onu da biliyorum. Tabii hemen Begüm'le konuşacağım. Çünkü kaybeden takımın ilk adayı Begüm oldu. E, düelloda mücadele edeceksin. Önünde vakit de var. Gerisi sende.
Çok kişisel algılamaya da gerek yok çünkü Survivor'ın kuralı bu. Birisini kaybedince yazmak zorundayız ne yazık ki. Takımım da beni yazmaya uygun gördü. Sesimin daha az çıktığını düşünüyorlarmış. O yüzden e, ben de bunu e, yapıcı bir eleştiri olarak alıp bundan sonra daha çok e, duygu ve düşüncelerimi ifade etmem gerektiğini e, alıyorum. Ve tabii ki takımıma katkı sağlamak için elimden geleni yapacağım. Bugünkü oyunu kazanmak istiyoruz. Bir kişi daha yazmak asla istemiyoruz. Çünkü çok güzel bir takımız, ne olursa olsun, fikir ayrılıkları olsa da e, ben de bunu bozmamak adına elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
Teşekkür ederim. Mustafa Kemal, havanız iyi. Dünkü oyunu kaybetseydiniz büyük ihtimalle düşük olarak gelirdiniz. Kazanmanın pozitif tarafını da yaşıyorsunuz takım olarak diye düşünüyorum.
Survivor'da şartlar zor olduğu için bir de üstüne olumsuzluklar gelince e, her şey daha kötüye e, gidiyor. Kavgalar da daha kötüye gidiyor. Moral motivasyon kötüye gidiyor. Oyuna çıkarken de motivasyonumuz tabii kötüye gidiyor. Dün kazandık ama güzel bir zaferdi. O yüzden takım bugün benim de gördüğüm e, gayet güzel bir enerjide. Ben dün takıma katkı da sağlayamadım. Onu da söyleyeyim çünkü sakatlığımı açıklayamadım. Bugün de olmayacağım. E, düelloda dizimi, evet.
Ha, tam onu soracaktım. Bugün yoksun.
Düelloda dizimi parkura vurdum. O da bir ödem yaptı. Ödemin inmesini bekliyorum açıkçası. Çünkü hareket kabiliyetinde kısıtlama var. Şöyle şuralarda şişlikler var.
Çok geçmiş olsun.
Sanıyorum yarına, e, sanıyorum yarına geçer. E, İnşallah ben de oynamak istiyorum. Çünkü e, bu şekilde oturmak hiç bana göre değil. Sıkılıyorum açıkçası. Bugün de sevdiğim atışlardan biri var. Yine oynayamadığım için üzgünüm. Ama e, takım e, elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. E, bu da dokunulmazı da alırsak çok güzel olacak.
Çok teşekkür ederim. Bu arada gözüme bir şey çarptı. Yunus Emre, ben o kolundakileri tanıyorum.
Evet.
Ya, ben o, ha, o kolundakileri tanıyorum.
Evet, Turabi'nin mirası.
Batuhan'dan da tanıyorum.
Kubani.
Eskilerden de tanıyorum.
Turabi'nin mirası giderken bırakacağını söylemişti.
Tur abiden de tanıyoruz tabii.
Evet. Ee, ben de gururla taşıyorum bunu. Güzel bir enerjisi var, seviyorum.
Özgür'e de tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Çünkü dün doğum günü diye e, sembolü verdik. Tam konuşacaktık, gözüne bir sinek girdi. Ve e, doktorumuz tarafından oyun alanından gitti. Yani işler iyice sarpa sardı. E, <laughs> tekrar geçmiş olsun. Görüyorsun.
Evet görüyorum.
Oh.
Sıkıntı yok.
Tamam şimdi güzel haberlerim var bu arada. Yani Boş gelmedim.
Yanlış şey de yok.
Ha, evet.
Yok,
işte, işte. Bilin ki bir şey var ama en sona saklayacağım. İyice tırmansın olay. Çünkü ters köşe yapacağız. Güzel olacak. Bir parkuru anlatayım. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununda sizleri güzel bir parkur bekliyor arkadaşlar. Düdüğümle başlıyorsunuz. İlk engel ortak engel. Önce giren önce çıkar. Bu engeli bitirdikten sonra bakın burası çok önemli. Denge tahtasına geleceksiniz ancak bu denge tahtası sabit değil. Oldukça sallanan bir denge tahtası. Tahterevalli gibi düşünün. Engeli geride bıraktıktan sonra süratle halkalara geleceksiniz. Halkalarda ayağınızın yere değmemesi gerekiyor. Halkaları bitirdikten sonra karşınıza altından ve üstünden geçeceğiniz engeller çıkacak. Köprü engeline önce giren önce çıkar. Burası ortak bir engel. Bunu da belirtelim. Sonrasında labirent ve engeli geçip atışlara ulaşacaksınız. Atışlarda semboller var. Sizi bugün atışlarda piramitlere götüreceğiz. Üç tane piramiti silip süpüren kum torbalarıyla tabii ki takımına dokunmazlıkla bir sayı kazandıracak. Anlaşılmayan bir yer yoktur diye düşünüyorum. Kazanan takıma güzel bir tatlı geliyor. Tamam. Tatlı geliyor kazanan takıma da. Tatlı mı? Arkadaşlar sıra geldi tabii ki dokunulmazlık oyununda seçmelere. Seçme sırası mavi takımda. Hemen sakatlarımızı söyleyelim. Doktor raporlu Mustafa Kemal mücadelede yer alamayacak. Sevgili seyirciler biz seçmelerimizi yapacağız. Sonrasında ilk isimleri siz mücadelenin başında göreceksiniz. Arkadaşlar buyurun, süreniz başladı.
Şöyle mesela Kondisyonu zayıf olanların bu atışı Çok e, başarılı yapabileceğini sanmıyorum.
Çünkü riske giriyorsunuz o zaman. yanarsın.
Mesela Begüm gücü yani tamam atışı ama gücü yok ya.
Evet.
Yani bu güç gerektiren bir atış.
Ben, ben Berna ile Begüm orada evet.
Örnek veriyorum. Berna cepte, Begüm cepte. Tamam mı?
Yağmur
Yağmur kum atar.
Evet, Yağmur eskiden bunu çok iyi atıyordu.
Yağmur, Yağmur'u ben tanıyorum. Ee, denk getirirse yatıyor.
Sizin var mı? Sizin, sizin de şu anda bu atışta ya da şu atışta çok iyi.
Berna kötü olduğunu söylüyor.
Benim onlara göre daha
Şu an bizde kimse güç,
Evet.
güçlü atmak önemli.
Sen de bu oyunu iyi.
O yüzden oradan
Yağmur çok güzel atıyor evet.
Kim sen?
Yağmur güzel atıyor. Ben biraz güçsüz kalabilirim. Parkurda toparlayabilirim.
Benim İyiyim. Zayıf
Sen de sen?
İyiyim.
E, tamam.
Seda çok iyi.
Seda başladı.
Berna.
Benim ben
Seda, Yağmur, Damla çok iyiler.
Yağmur
Diyorum. Bana
Ne oldu şimdi?
Damla da.
Özgür.
Herkes alabilecek kıvamda. Benim de orada Hepsi hepimiz almış.
Sen ikinin mi alıyorsun? Sen?
Ben de seçmek istiyorum ama Batu sen seçmek ister misin?
Ya mesela Pınar
Berna. Üçe seçsem iyi olur.
Tamam seç.
Seçeyim.
Seç.
Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununda ilk isimler yerlerini aldı. Pınar ve Berna ile başlayacağız. İlk sayı kimin olacak? Hazır.
Haydi Pınar!
Başlar başlamaz ortak engelle başlıyoruz.
Aynen Berna!
Berna önde, Pınar arkasında.
Evet. Süpersin!
İlk halkaya basmaları lazım. Bu halka engeline girerken sevgili seyirciler. Berna labirente geldi. Az kalsın.
Hadi Pınar.
Düşüyordu. Pınar da şimdi çıktı. Atışlara önce başlayacak Berna. Olabildiğince sert, güçlü ve isabetli atmaları lazım. Pınar, Berna bloklar halinde düşürmeyi başardı iki isim. Pınar'dan iyi bir atış geldi yine. Azaldıkça zorlaşacak bu atış sevgili seyirciler. Berna şimdi böyle atınca
Al hepsini. Bayağı öndesin.
Çok güçlü atmış olmayabilir. Alttan atması değil. Pınar daha doğru atıyor gibi geliyor bana mesela.
Daha aşağı. Daha aşağı.
Pınar'ın daha az kum torbası kaldı. Berna yakalayabilecek mi? Kum torbaların rengini de sembollerle karışmaması için değiştirdik sevgili seyirciler. Pınar arka arkaya attı. Pınar'ın artık beş tane sembolü kaldı. Berna'nın hızlanması lazım. Berna'dan iyi bir atış. Bu atışları çok kritik. Berna. Berna. Beşe dörtler, dörde dörtler. Berna yakaladı. Yakaladı Berna. Artık yavaş kalmamaları lazım. Pınar vurdu, düşmedi. Üç, iki, üçe ikiler. İkiye birler. Berna kaçırdı. Vurdu, olmadı. Pınar ucu ucuna artık düşmedi. Berna ikide iki yapması lazım. Vurdu, düşmedi. Bire birler. Berna! İkide iki yapması lazım değilmiş. Berna'nın sembolü daha önce düştü. Oldukça geriden geldi, farkı kapattı. bir sıfır.
İnanılmaz. Süper. Çok iyiydi.
Sen dışarıda mısın böyle? Da düşmedi.
Çok şey.
İş
Yani böyle attıkları geldi.
Son süreyi hep üstten kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. Sen o sırada yetiştin zaten.
Onun iki tane vardı. Senin bir tane kum torbası alman saçmaydı. Sen bir tane alsaydın oyun senin.
Nagihan diyorum ki, birisi dedi ki öndekini...
Bak, bizi dinle. Biz burada şey
zaten orayı dinledim. Oldu. Öndekini al gel, masadakini al gel dediler. Ben dedim ki herhalde birebir var.
Hayır, iki tane var.
Ona bakmıyorum sonuçta. Öyle söylenince aldım geldim.
Duydun değil mi onu? Duydun.
Evet işte.
İşte o bir olmayacak.
Şey nasıldı Pınar? De, ilk denge? Oynayan.
Çok kötü değil ya.
Koşul gidiliyor yani.
Gidiliyor. Bir yere tutunmadan gidilebiliyor.
Tamam. Çok öndeydi çünkü bir de atışta.
Öndeydim bayağı var ya.
Çok öndeydin abi. Çok.